Herkese Merve Hoca ile kanalından tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün kütle ve ağırlık ilişkisine bakacağız. Öncelikle belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz, sormak istiyorum. Sizce kütle ve ağırlık aynı şey mi? Genellikle biz günlük hayatta bazen yanlış cümleler kurabiliyoruz. Ee, mesela işte benim ağırlığım elli kilogram gibi şeyler söyleyebiliyoruz. Ama aslında kütle ve ağırlık birbirinden tamamen farklı ama birbirine çok da benzeyen kavramlar. Bunların birbirinden farklı olduğunu öğreneceğiz. Ne, nasıl farklı olduğunu, ne olduğunu, terimlerini, nasıl ölçüldüklerini öğreneceğiz. İlk baş kütleyle başlayalım. Arkadaşlar kütle ne? Kütle dediğim şey hani her madde e, taneciklerden yani atomlardan oluşuyor ya. Bu atomların miktarı gibi düşünebilirsiniz aslında. Yani kütle aslında değişmeyen madde miktarı. Yani maddenin sahip olduğu tanecik miktarı gibi de düşünebilirsiniz. Her yerde aynı. Atıyorum misal bir kutu olsun elimde. Kutu toplamda sallıyorum şu an yüz bin tane atomdan oluşsun. Bu kutu dünyada da yüz bin atomdur. Ayda da yüz bin atomdur. Ne bileyim Jüpiter'e gitse Jüpiter'de de yüz bin tane atomdan oluşur değil mi? Yani her yerde aynıdır, değişmez. Yani değişmeyen madde miktarı gibi düşünebilirsiniz bunu. Peki biz kütleyi ne ile ölçüyoruz? Arkadaşlar kütleyi biz eşit kollu terazi ile ölçüyoruz. Bunu böyle belki çok eskiden, çok artık günümüzde yok ama pazarlarda kullanırlardı. Böyle bir kefesine işte e, tartmak istediğimiz maddeyi koyuyoruz. Diğerine de ağırlığı koyuyoruz. Yani daha doğrusu kütleyi, yani bir kilogramlık, iki kilogramlık, üç kilogramlık artık neyse kütleyi koyuyoruz. Ve o ta, e, eşit kollu terazinin dengeye gelmesini bekliyoruz. Dengeye geldiğinde demektir ki bu kefedeki bu kefedekine eşit demektir. Ee, bazen sorularda karşınıza çıkabilir. Ne diyebilir? Mesela e, şu kilomuzu ölçtüğümüz alet var ya, tartı. Tartıyı kullanmıyoruz. Yani kütle neyle ölçülür diye sorarsa bize eşit kollu terazi diyeceğiz. Çünkü tartı ve benzeri aletlerin işin içine e, ağırlık da katılıyor. O yüzden çok doğru olmayacaktır. E, evet, günlük hayatta biz kütlemizi ölçmek için evet tartıyı kullanıyoruz ama bize soruda çıkarsa ne diyeceğiz? Eşit kollu terazi ile ölçeriz. Aslen bu diyeceğiz. Birimi gram ya da kilogram kütlenin, yani biz maddeyi bir e, yani kütlesini ifade ederken işte mesela diyorum ki elli kilogramım ya da işte on gram şeker diyoruz gibi. Bütün gezegenlerde kütle aynıdır, değişmez. Yani bir madde ekleyip çıkartmadığı sürece kütlemiz değişmiyor. Şimdi kütle dedik, eşit kollu teraziyle ölçülür dedik. İşte bu iki kefe dengeye geldiği zaman ne demektir? İşte bu benim koyduğum madde karşısında işte ne kadar bir kütle koyduysam bir kilogram, iki kilogram buna eşit demektir. Dengeye geldiğinde ben orada eşitliğimi koyacağım.
Şimdi ağırlık ne peki? Tamam hocam, onu anladık. E, kütleyi anladık. Ama değişmeyen madde miktarı. Ağırlık ne? Ağırlık şu arkadaşlar. Kütleye etki eden yer çekimi kuvveti. Şimdi hatırlarsınız ki Newton'un bulduğu bir yer çekimi kuvveti vardı değil mi? Kafasına elma düşmüştü. Yer çekimi kuvveti ne demek aslında? Şu demek. Dünyanın yani merkezinde çekirdek var ya. Dünyanın merkezine doğru o e, yani bütün cisimlerin dünyanın merkezine doğru çekilmesine biz yer çekimi kuvveti adını veriyoruz. Neden yer çekimi kuvveti var bu arada? Çünkü dünyanın çekirdeği çok kuvvetli ve ya kütle, şöyle söyleyelim, büyük cisimler diğer küçük cisimlere karşı bir çekim kuvveti uygularlar. E, peki ne kadarlık bir e, kuvvet uyguluyor bizim kütlemize? Şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Mesela bir kilogramlık kütle var ya, dünyada, dünyada ama dünyada bu bir kilogramlık kütleye on Newton'lık bir yer çekimi kuvveti uygulanıyor. Yani şöyle düşünebilirsin. Benim elimde bir kilogramlık bir cisim var. Bunun kütlesi bir kilogram. E, bunun ağırlığı nedir diye sorduğumda ne yapacağım? bir kilograma etki eden kaç Newton'muş? on Newton'muş. Demek ki bunun ağırlığı on Newton diyeceğim. Aynı şekilde direkt yani şöyle kütleyi onla çarparak dünyadaki ağırlığımızı bulabiliriz. Atıyorum on kilo e, ya da şöyle diyeyim, atıyorum altmış kilogramsın. E, bu senin kütlen. Dünyadaki ağırlığını bulmak istiyorsun. Dünyada yaklaşık bir kilograma etki eden yer çekimi on Newton. O zaman altmış çarpı ondan altı yüz Newton ağırlığını söyleyebilirsin. Tamam mı? Şimdi bunun haricinde e, ağırlık, ağırlığı peki neyle ölçüyoruz biz? Aslında ölçtüğümüz bir alet var. Adı da dinamometre. Yani bir önceki derste zaten dinamometrenin ne olduğunu biz öğrendik. Dedik ki kuvveti ölçer dedik. Ağırlık da bir kuvvet olduğu için ne kuvveti? Kütleye etki eden yer çekimi kuvveti çünkü. O yüzden biz dinamometreyle ölçeceğiz. Çünkü dinamometredeki bakacağız ne kadar hani yay ne kadar esnedi. Sonuçta yer çekimi olmasa o yay esnemeyecek değil mi? Yani onu çeken bir ağırlık, bir yer çekimi kuvveti var. İşte bunu e, neyle ölçüyormuşuz? Dinamometreyle ölçüyormuşuz. Ağırlığın birimi Newton arkadaşlar. Kısaca N harfiyle de gösteriyoruz. Ve ağırlık bulunduğumuz konuma göre değişiyor. Neden? Çünkü bulunduğumuz konumun yer çekimi kuvveti de değişebiliyor. Mesela dünyadaki yer çekimi kuvveti ile aydaki yer çekimi kuvveti aynı değil. Ayda yer çekimi kuvveti daha da az. O yüzden ben mesela aya gitsem ağırlığım daha az gözükecek dinamometrede baktığımda. Peki başka mesela bir hesaplama yapalım. Mesela ben kendimi Merve Hoca'yı e, nereye koydum? Eşit kollu teraziye koydum. Ve karşısına dengesine gel, dengeye gelene kadar mesela elli kilogramlık kütle koydum. Bu ne demek? Benim kütlem elli kilogram demek. Gerçekten de yaklaşık elli kilogram kütlem.
Şimdi bu benim kütlem. Demek ki kütleyi ben neyle ölçüyormuşum? Ölçüyormuşum. Eşit kollu teraziyle ölçüyormuşum. Ben ağırlığımı ölçmek istiyorum. Nereye asacağım kendimi? Dinamometreye asacağım ve oradaki değeri okuyacağım. Oradaki değer de yaklaşık ne çıkacak? Önce tahmin edelim. Hani bir kilograma karşı on Newton yaklaşık denk geliyordu. E, elli kilograma elli çarpı ondan yaklaşık beş yüz Newton. Yani benim doğru bir cümle kurmam için şunu demem lazım. Benim kütlem elli kilogram. Benim dünyadaki ağırlığım beş yüz Newton. Bazen işte hep şu yanlışı yapıyoruz. İşte benim ağırlığım elli kilogram diyoruz. Aslında tamamen yanlış. Yani günlük hayatta yanlış kullandığımız terimlerden bir tanesi kütle ve ağırlık. Çok da karıştırılıyor. Dikkat edelim. Şimdi e, dedik ki kütle değişmez ama ağırlık bulunduğumuz konuma göre değişebilir dedik. Örneğin bir dağa bakalım. Şimdi B noktası dağın en alttaki noktası ama A noktası dağın zirvesi. Şimdi arkadaşlar kütlenin asıl çekim yeri neresi? Yani kütle çekiminin en çok olduğu yer dünyanın çekirdeği. Biz dünyanın çekirdeğine ne kadar yakınsak bizi o kadar fazla çekecek. Ama dünyanın çekirdeğinden uzaklaştıkça bizi o kadar kütle çekim kuvveti uygulamayacak. Çünkü ondan uzaklaşıyoruz. Bizi o kadar çekemeyecek eskisi kadar. Şimdi A ve B noktalarında bir insan olsun ya da herhangi bir cisim olsun. Aynı, aynı cisim olsun. Bunların ağırlıklarını karşılaştırdığımızda ağırlık değişir. B noktasındaki ağırlık daha çok olur. A noktasındaki ağırlık daha az olur. Neden? Çünkü B noktası dünyanın merkezine daha yakın olduğu için daha fazla yer çekimi kuvvetine maruz kalır. Yani mesela şöyle diyelim. E, ikisi de bir kilogramlık kütleler olsun. B'nin maruz kaldığı e, yer çekimi kuvveti mesela on Newton iken A noktasındaki atıyorum dokuz Newton gibi. Yani demek ki yerden yükseğe çıkıldıkça yer çekimi kuvveti azalacağı için benim ağırlığım da azalacakmış. Ama kütleler, kütleler değişmiyor. Kütleyi sorduğu zaman kütle her yerde aynı. Çünkü kütle değişmeyen madde miktarı. Yani atomlara bakacağız. Atomlar azalıp çoğalmaz. Ya da mesela bir uzay mekiği. Dünyadan kalkıyor. A ve B noktalarına bakalım. B noktası yerin olduğu, yani yeryüzü. A noktası ise yaklaşık diyelim ki böyle bir kilometre iki kilometre kadar yukarı çıkmış olsun. Yine aynı mantık arkadaşlar. Ağırlığı, yani uzay mekiğinin ağırlığı B noktasında daha fazla çıkar. A noktasında daha az çıkar. Neden? Çünkü gitgide uzaklaşıyor. Yer çekimi azalıyor yukarı doğru çıktıkça. Ama kütlem iki noktada da aynı olmak zorunda. Şimdi dünyanın da her yerinde e, kütle çekim kuvveti aynı olmadığı için ağırlığında dünyanın her yerinde aynı değil. İlk önce dünyanın şeklini düşünelim. Dünya pürüzsüz bir küre değil arkadaşlar. Onun özel bir adı vardı hatırlarsanız, geoid adını verdiğimiz ne diyorduk? Ekvatordan şişik, kutuplardan baskın, ekvatordan şişkin bir hali var.
Böyle bir yumurta gibi düşünebilirsiniz. Şimdi mesela e, kutupların çekirdeğe olan uzaklığına şurada gösterelim. Kutupların çekirdeğe olan uzaklığı altı bin üç yüz elli yedi kilometreyken ekvatorun, yani dünyayı böyle ortadan ikiye ayırdığını e, hayal ettiğimiz çizginin e, merkeze çekirdeğe uzaklığı altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometre. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Kutup noktaları çekirdeğe daha yakın demek. Ekvator ise çekirdekten daha uzak demek. Şimdi kutuba, yani biz ne kadar çekirdeğe yakınsak ne oluyordu? Bizi daha çok çekiyor, ağırlığım daha çok çıkacak. Yani ben kutup noktasındayken ki ağırlığım ekvator noktasına göre daha ağır çıkmam gerekiyor dinamometrede eğer bir deney yaparsam. Mesela diyelim ki ben kutup noktasına gittim. Orada dinamometre ile bir cismi ölçtüm. Aynı cisme gittim, ekvatorda ölçtüm. Cisimde bir değişiklik yok. Ama ne oluyor? Kutuplardaki ağırlığı cismin ekvatora göre daha fazla çıkıyor. Onun sebebi de kutup noktalarının çekirdeğe daha yakın olmasından kaynaklı. Ama kütle değişmiyor. Kütle kutuplarda da aynı, ekvatorda da aynı. Şimdi Ay'a gittiğinde böyle e, astronotların yürürken dikkat edin, böyle zıplaya zıplaya, zıplaya zıplaya yürürler. Yani dünyadaki gibi yürümek pek mümkün değildir. Bunun sebebi de aslında şu: Ay'daki yer çekimi kuvvetinin dünyadakine göre yaklaşık altı kat daha az olmasından kaynaklı. Yani dünyada bizi o çeken kuvvet var ya, altı kat daha az olduğunu düşünün. O zaman sen adım atarken seni aşağıya çeken çok fazla bir kuvvet olmadığı için sen ne yapıyorsun? Bir miktar havada asılı kalarak böyle ilerliyorsun. Şimdi bunlarla da ilgili işlemler yapacağız. Örneğin e, birini düşünelim. Tamam, bir kız çocuğu. Dünyada da ayda da e, düşüneceğiz. Ağırlıklarını düşünelim ilk önce. Şimdi arkadaşlar dedik ki dünyadaki yer çekimi kuvveti aydakine göre altı kat daha fazla dedik. O zaman ben aydaki ağırlığıma göre dünyada altı kat daha ağır çıkmam gerekiyor değil mi? Dinamometre ile ölçtüğüm sonuç. Yani çünkü beni dünya altı kat daha fazla çekiyor aya göre. O zaman benim e, tabii ki de kütlelerim değişmiyor. Dünyadaki kütlem de aynı, aydaki kütlem de aynı. Ama dünyadaki ağırlığım aydaki ağırlığımdan daha fazla diyeceğim. Çünkü aydaki yer çekimi kuvveti daha az. Hatta uzayda, yani uzay boşluğunda hiç yer çekimi olmadığı için ağırlığım direkt sıfır oluyor. Çünkü neden? Beni çeken bir kuvvet yok. Yani kütlem var ama kütleme etki eden bir yer çekimi kuvveti olmadığı için uzay boşluğunda ne olacak? Benim yer çekimi kuvveti olmadığı için ağırlığım sıfır olacak. Bütün gezegenlerin kütle çekim kuvvetleri, yani yer çekim kuvvetleri birbirinden farklı. Bazıları dünyadan daha çok çekiyor. Bazıları dünyadan daha az çekiyor. Yani gittiğimiz gezegene göre ne oluyor? Benim ağırlıklarım değişecek o zaman.
Bunu sayısal olarak da gösterelim. Şimdi bu kızın kütlesi altmış kilogram olsun dünyada. O zaman bu kızın kütlesi ayda da altmış kilogram. Çünkü kütle değişmiyor. Ama ağırlığına bakalım. Şimdi dünyada biz ağırlığı nasıl hesaplıyorduk? Diyorduk ki bir kilograma etki eden yer çekimi kuvveti yaklaşık on Newton. Aslında dokuz virgül sekiz de biz onu yuvarlayalım. on diyelim direkt. O zaman ne olur? altmış ile onu çarparım. Benim dünyadaki ağırlığımın altı yüz Newton olduğunu ben bulurum. Şimdi aydaki ağırlığımı nasıl hesaplayacağım? Şunu dedik, e, orada da. Aydaki yer çekimi kuvveti dünyadakinin altıda biri. Yani şöyle düşünelim. Dünyadakinden altı kat daha az. Yani benim dünyadaki ağırlığımı bulduysam ben onu altıya bölersem aydaki ağırlığımı bulabilirim. Ne yapacağım? altı yüzü altıya böleceğim ve cevabım yüz Newton çıkacak. Dikkat edin, kütleler değişmiyor ama ağırlıklar arasında altı kat fark var. Buna dikkat edelim. Sınavda bununla ilgili soru gelebilir. Ve sıra sizde arkadaşlar. Bir sorumuz var. A yayıncılığın beşinci sınıf soru bankasından aldım bu soruyu. Türkiye'den İsveç'e giden bir bilim insanı hakkında diyor. Kütle ve ağırlıkla ilgili hangisi söylenemez, hangisi olamaz diyor. Cevapları yorumlara bekliyorum. Doğru yapanlara cevap vereceğim, kalp atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.